Şifalı Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Karpuzun faydaları. Karpuzun insan sağlığı için faydalarından bazıları şunlardır. Dehidrasyonu önler. Uluslararası bir araştırma karpuzun yüzde doksan iki oranında sudan oluştuğunu ve bunun hem vücut ısısının hem de kan basıncının azaltılmasında etkili olduğunu ortaya koymuştur. Aynı zamanda sıcak yaz aylarında vücudunuzu nemlendirmeye yardımcı olur. Karpuzlardaki yüksek su miktarı sıcak yaz günlerinde vücudunuzu daha da soğutan ter formunda aşırı sıvı salınımını da uyarır. Kan basıncını düzenler. Karpuz suyunun hipertansiyonu olan obez kişilerde kan basıncını düşürücü önemli bir rol oynadığını bildirmiştik. Ayrıca karpuzlarda mevcut olan potasyum ve magnezyum miktarı kan basıncını düşürmede önemli bir rol oynar. Kalp için iyidir. Karpuzlar muhteşem kırmızı renklerini aynı domates gibi güçlü antioksidan likopenlere borçludur. Son yıllarda likopen bilim insanları tarafından kardiyovasküler sağlık için özellikle önemli bir besin maddesi olarak kabul edilmektedir. Karpuz gibi likopen bakımından zengin gıdaların tüketimi bir damar genişletici olarak hareket ederek kan akışındaki bir iyileşmeye bağlanmıştır ve potansiyel olarak kötü kolesterol düşürme kabiliyetini göstermiştir. Yani likopen kalbiniz için iki kat daha iyidir. Kemiklerinizi güçlendirir. Likopen bakımından zengin gıdaların bir başka yararı diğer sağlık sorunlarının yanı sıra kemik sorunlarına yol açabilecek oksidatif stresi azaltarak kemik sağlığını iyileştirmeleridir. Son çalışmalar likopenin özellikle menopoz sonrası kadınlarda osteoporozun önlenmesi ve yönetimi için alternatif bir doğal tedavi sağlayabileceğini göstermiştir. Enflamasyon tedavisinde yardımcı olur. Karpuzda bulunan birincil bileşik büyük yararları olan likopendir. Bir çalışmada likopenin antienflamatuar özellikler gösterdiği bulunmuştur. Astımı önler. Astımın gelişimindeki risk yüksek miktarda belirli besinleri tüketen kişilerde daha düşüktür. Bu besinlerden biri karpuz gibi birçok meyve ve sebzede bulunan C vitaminidir. Kanser. C vitamini içeren mükemmel bir antioksidan kaynağı olan karpuz, kansere neden olduğu bilinen serbest radikallerin oluşumuyla mücadelede yardımcı olabilir. Likopen alımı bazı çalışmalarda prostat kanseri riskindeki azalma ile ilişkilendirilmiştir. Ayrıca karpuz çekirdekleri yüksek miktarda lif içeren bir yapıya sahiptir. Bu nedenle çekirdeklerinin tüketilmesi bağırsak faaliyetlerini düzenlediği gibi bağırsak kanserini de engeller. Özellikle bağırsak kanseri riski taşıyan kişilerin bol miktarda tüketmesi gerekir. Aynı zamanda yine prostat kanserine karşı da fayda sağlar.
Kabızlığı giderir. Karpuz, su ve lif içeriği nedeniyle kabızlığın önlenmesine ve sağlıklı bir sindirim sisteminin düzenlenmesine yardımcı olur. Kas ağrısı. Karpuz ve karpuz suyunun atletlerde egzersiz sonrası kas ağrısını azalttığı ve iyileşme süresini hızlandırdığı gösterilmiştir. Bunun karpuzda bulunan amino asit L-sitrulinin nedeniyle olduğuna inanılıyor. Cilt. Karpuz cilt için mükemmel bir fayda sağlar. Çünkü saça nemli kalmasını sağlayan sebum üretimi için gerekli bir besindir. Karpuzda bulunan A vitamini ayrıca cilt ve saç dahil olmak üzere tüm vücut dokularının büyümesi için gereklidir. Ayrıca karpuzda bulunan likopen cildi zararlı ultraviyole ışınlarından korur. Karpuzun lezzeti tartışılmaz. Ancak karpuz çekirdeğinin faydalarını biliyor muydunuz? İşte karpuz çekirdeğinin faydaları. Diyabeti kontrol altında tutmaya yardımcı olur. Yapılan araştırmalara göre karpuz çekirdeği diyabeti kontrol altında tutuyor ve diyabete bağlı semptomları hafifletiyor. Karpuz çekirdeğinde bulunan bir amino asit damarları açıp oksidatif stresi azaltıyor. Ayrıca içeriğindeki magnezyum karbonhidrat metabolizmasını düzenliyor. Bu da kan şekeri seviyesini doğrudan etkilemiş oluyor. Bir avuç karpuz çekirdeğini dört bardak suya koyup kırk beş dakika kaynattıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp soğumaya bırakın. Bu karışımı her gün çay gibi içebilirsiniz. Halsizlikle savaşır. Günde bir avuç karpuz çekirdeği yemek enerji seviyenizi yükseltip halsizlik hissini önler. Karpuz çekirdeği demir bakımından zengindir. Demir vücutta oksijenin taşınmasını sağlayarak enerjik hissetmenizi sağlıyor. Demir ayrıca vücudun kalorileri enerjiye dönüştürmesine yardımcı olup bağışıklık sistemini besler. Kalp sağlığını korur. Karpuz çekirdeği tekli ve çoklu doymamış yağ asitleri bakımından zengindir. Kalp krizini ve felci önler. Bu sağlıklı yağlar kandaki kötü kolesterol seviyesini düşürür. Aynı zamanda potasyum bakımından zengin olan karpuz çekirdeği kalp sağlığını korur. Tansiyonu kontrol altında tutar. Protein ve amino asitler bakımından zengin olan karpuz çekirdeği tansiyonu düzenlemeye yardımcı olup koroner kalp hastalığına iyi gelir. Vücuttaki yağı azaltır. Karpuz çekirdeğinde bulunan sitrülin arginin adı verilen bir amino aside metabolize edilir. Arginin ise vücudun yağ üretme oranını azaltır. Kalorisi düşük olduğu için kilo vermeyi kolaylaştırır. yirmi sekiz gram karpuz çekirdeğinde yüz elli sekiz kalori vardır. yirmi sekiz gram karpuz çekirdeği yaklaşık dört yüz adet ettiği için zaten bu kadar fazla yemeniz pek mümkün değildir.
Beyin fonksiyonlarını geliştirir. Karpuz çekirdeği iyi bir folat kaynağıdır. Folat, beynin çalışması için gereklidir. Hamile kadınlar yeterince folat almadığında bebeklerin azı nöral kusurlarla doğabiliyor. Karpuz çekirdeğindeki sağlıklı yağ asitleri ayrıca hafızayı güçlendiriyor, düşünme ve hatırlama kapasitesini geliştiriyor. Göz problemlerini önler. Karpuz çekirdeğindeki A vitamini göz sağlığınız için oldukça faydalıdır. Erken göz dejenerasyonu ve diğer göz hastalıklarının riskini azaltmada yardımcı olur. Karpuz çekirdeği nasıl tüketilir? Karpuz çekirdeği çiğ olarak da tüketilebileceği gibi tadını sevmeyenler için kavrularak da tüketilebilir. Kavrulmuş karpuz çekirdeği nasıl yapılır? Karpuz çekirdeklerini bir gece suda bekletin. Birkaç gün filizlenmeleri için bekletin. Sert kabuğu soyun ve kabukları fırında veya güneşte kurutun. Kuruttuğunuz çekirdekleri tavada kavurun. Lezzetini arttırmak için az miktarda zeytinyağı ve tuz ekleyebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın. Şifalı Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz.